Merhaba arkadaşlar. Ben e, Mali Doktor Engin Şahin, emekli hesap uzmanıyım. Vergi incelemelerinde <clears throat> sizlere e, yardımcı olmak ve bilgilendirmek, sorunlarınıza çözüm bulabilmek için bu YouTube kanalını hazırladık. E, şimdi vergi incelemeleri nedir? Vergi incelemelerine neden alınırsınız? Bunlara kısaca bahsedelim. İlerleyen döne, ilerleyen e, yayınlarımızda da e, daha enteresan ve işinize yarayacak bilgiler paylaşacağız. Şimdi Türkiye'de Türk vergi hukukunda e, iradeyi beyan e, esas olduğu için e, vergi da, e, Maliye Bakanlığı sizin e, beyanlarınızın doğruluğunu araştırmak için e, sizi inceleyebilir, incelemeye alınabilir. Vergi incelemelerine, vergi incelemelerine alınmanızın sebeplerini, nedenlerini şimdi sıralayacağız. Maliye Bakanlığı bünyesinde kurulmuş olan Risk Analiz Merkezi'nde e, analizler ve sentezler sonucu e, incelemeye sevk edilecek mükellefler tespit edilmektedir. Bunun en detaylı e, nedenlerini aşağı e, ilerleyen zamanlarda da anlatacağız. Birincisi ihbar ve şikayetler. Vergi incelemeleriniz, vergi incelemeye alınmanıza sebep olur. E, bunlar e, bir yakınınızın ihbarı olabilir, bir müşterinizin ihbarı olabilir ya da e, firmanızla ya da şahsınızla e, hizbe giren kişiler sizi e, ihbar edebilir. E, yani bunlar çok ciddi olarak değerlendirilmekte e, Maliye Bakanlığı tarafından ve gerekli görüldüğü takdirde e, sizi incelemeye alabilmektedirler.